Merhabalar, ben ZEDHABER Ajansı muhabiri Sümeyye Serin. Bugün Konya Kültür Park'ta halkımızın seçim nabzını ölçeceğiz. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Seçim olduğunda düşünürüz. Şu an için herhangi birisi yok kafamda.
Peki altılı masa için ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Onlar da projelerini açıklasınlar. Bir bakarız, değerlendiririz. Ona göre zamanı gelince oyumuzu veririz.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Yarın seçim olsa oyumu bilmiyorum kime veririm. Gerçekten bilmiyorum hani. Ama herhalde muhalefetten yana kullanırım ya oyumu.
Peki altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Pek bir şey düşünmüyorum. Zaten iki insanın hani zaten günümüzde karar verme yetisi çok kısıtlıyken 6 tane insanın bir araya gelip de bir fikre varabileceği çok mantıklı gelmiyor bana.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Sorgusuz sualsız AK Parti'ye veririm.
Neden?
Ben depremzadeyim. Deprem bölgesinden geliyorum. Her türlü yardımımızı, her türlü ihtiyacımızı karşıladılar. Karşılamaya da devam ediyorlar. Mutluyuz.
Peki altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Altılı masa hakkında saçma şeyler düşünüyorum. Olmayacak şeyler, olmayacak şeyler şu an düzenlemeye çalışıyorlar ama hiçbir sonuca varamayacaklar.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Çünkü altı kafa birbirine uygun değil. Nedeni sebebi o. Altısında fikri ayrı. Sadece iktidarı düşürmek için altılı masa gündeme getiriyorlar. Fakat altısında fikri ayrı olduğunu ben düşünüyorum. Sebebi bu.
AK Parti.
Neden?
Daha ne olsun da her şeyi yapıyor.
Neler yapıyor mesela?
Memnun değil misiniz?
Ben sizin fikrinizi öğrenmek için geldim ama.
Her şeyi yapıyor.
Peki altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Altılı masa dağıldı. Ne düşündüyse geriye geldi hemen Meral Hanım. Bir oyunlar çeviriyorlar ama Türkiye'ye ne oynayacaklar bilmiyorum yani.
Teşekkür ediyorum. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Ben bir sefer 20 yıl önce verdim. 3 hafta sonra bildim vermedim kızgınlığımdan. 19 sene oy vermedim. Aslımız refahçı. Halkımıza laf anlamadık. Emekliyim ben. 1,5 milyon alan insan 5 dönemde 5,5 aldı. Ben 5.850 alıyorum. İlaca para veriyorum. 4 kızım var. Benim para 4100 liraya iniyor. Çocuk oku diyorum. Anne baba devamlı çalışıyorum. Ek bu iş bulsam çalışmak istiyorum. Bu düzende ben memnun değilim. Yani ben birden karar veren insanım. Ceremeye halk şey çeker, ayaklar çeker. Kafa çalışmazsa ceremeye ayaklar çeker. Halk laf anlamıyor. Gönlüm kırıldım. Hiç kimseye bir şey diyemiyorum. Ha bu böyle olmaz yani bu. Şimdi şurada adam bir şey almıyor insanlar. Kuru kuruya dolaşıyor. Toparlasam 100 lira çıkmaz. Para çok diyor. Borçlu millet.
Mesela okuyor bir şey yok. 40 yaşında çatal kaşık alıyor. Evlilik var mı? O zaman diz dövecek. Dövecek diz de bulamayacak. Önce gıdanı, önce ahlak ve maneviyat. Gerisi boş. Hiçbir şora varın o öyle, bura varın hiçbir tadı tuzu yok ki insanın. En iyi İslam dini. Bu şey yok her gavuru ne yapacağım ben? Ya grama düşmüş. Gramla altın satar zarra. Mesela pazarlarda yarım kilo biber alıyor. Bu mu? İki domates al diyorlar. Ne bu? Ondan sonra kıvırıyor, dolaşıyor dolaşıyor. Bakıyor alamıyor akşama kadar. Ondan sonra kıvrılıp eve gidiyor. Çocuk boşanıyor, karı boşanıyor. Düzen bu. Ben vermem. Bana Konya'yı verseler vermem. Ben dört tane kız okutuyorum. 40 milyar borcum var. İnternete aldım, şey aldım. Bize de ver. İnsanın kalbi kırılıyor. Bir gün şora varmadan 2 milyar bitiyor. 2 kilo peynir al, zeytin bir şey yok. Çuvalla para mı taşıyacağız? Nasıl olacak bu iş?
Peki altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi denesinler. İyi siz bulun. Ben bıktım, yoruldum.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Oyu kullanmayacağım ben.
Neden?
Kullanmayacağım.
Bir sebebi yok mu?
Sebebi maalesef yok. Kime versem hep aynı. Onun için vermeyi düşünmüyorum yani.
Peki siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben de kararsızım, vermek istiyorum. Düşünmüyorum şu anda.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Millet İttifakı'na.
Neden?
20 yıldır ülkenin geldiği noktaya baktığın zaman istesen de istemesen de ülkenin yeniden bir ikinci yüzyıl kurtuluş mücadelesinin vermesinin zorunluluğu doğdu. Yani önce bu din adı altına ticaret yapanlar, vatan millet deyip ölülerimizden medet umanlardan bir kurtulmamız lazım. Vatanı tanımını yeniden bize vatan diye tanımlanan yerde ya altında öleceksin ya üstünde sürüneceksin. Vatan bu değil ya. Hiç kimsenin kimseden dışlanmadığı, ötekileştirilmediği, renginden, dininden, dilinden ötekileştirilmeyen bir toplum oluşturmak için bütün renklerin meclise yeniden teşkil etmesi lazım. En aykırı şiddet, cebir içermeksizin herkesin özgürce düşüncesini yansıtması oluşması lazım ki o da topluma sirayet etsin. İki adam var tepede, bir salya sümük ağzından burnundan küfür akıyor hepsinin. Şimdi onu topluma yansımasına baktığın zaman kadını dışlanmış, çocuğu dışlanmış, öbürü dışlanmış. Ya sirayeti böyle geliyor. Bunlardan kurtulmamız lazım.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Parti'ye veririm.
Neden?
Yaptıkları hizmetlerinden dolayı.
Peki altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Altılı masa Dış mihrapların yönetiminde olan bir grup benim gözümde.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
AK Parti'ye.
Neden?
Çok iyiliği oluyor. Ortayı görüyoruz işte.
Peki şu son zamanlarda altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Onlar anlaşamaz. Gösteriyorlar kendilerini.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Reise vereceğim.
Neden?
Ben emekli devlet memuruyum. Bizi mahvetti. Bir kulağımızın arkası vardı. Onu da hallettik. Kalanları da tam yapsın. Bu millete layıktır. Onun için.
Peki altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Umudumuzu bağladık. Kime bağladık? Altılı masaya bağladık umudumuzu. İnşallah olur.
Peki siz yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Vallahi ben HDP'ye veriyorum. İlk seçimdir HDP'ye veriyorum. Benim adayım da idealimdeki adayı Demirtaş. Ama şeye veririz yani ikinci seçeneği olarak Kılıçdaroğlu'na veririm.
Peki altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne toparladılar. Geçen hafta bayağı bir kriz yaşadılar ama toparladılar. Kılıçdaroğlu güçlü bir şekilde çıktı. Yoluna devam ediyor.
Peki yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Ben mi? Gari kime vereceğim bilmem. Hiçbir yeri iyi değil. Hepsi kötü. Kimi evimi yıkar dışarıya atar, kimi şeyde. Ne bileyim Allah bilmem. Seçim olsa şeye veririm, Demirel'e veririm.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
AKP'ye veririm.
Neden?
Onu seviyorum.
Peki altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Ön yargılı olamam.
Fikirlere açıksınız.
Evet.
Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Ben memurum.
Memursunuz. Konuşamazsınız.
Memurum, konuşamam.
Doğru. Yapacak bir şey yok. O zaman ben de şu dayıya giderim. <laughs> Merhabalar efendim. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Suriye oğlum. Suriye ana.
Teşekkür ederim. Yarın seçim olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Erdoğan, Tayyip.
Neden?
Karşısındaki adam şey mi de? Ne yani?
Altılı masa hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ayakları da kırıldı, merak etme.
Efendim röportajımızın sonuna geldik. Sizlerin de sormamızı istediğiniz soruları yorumlara yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.